La şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve senedina ya Mevlana Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve senedina ya Mevlana Muhammed. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. La yükellifullahu nefsen illa vis'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Va'fu anna vağfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve kına azaben nar. Rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve senedena ya Mevlana Muhammed. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumiitu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme salli ala seyyidina ve senedena ya Mevlana Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve senedena ya Mevlana Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nes'elüke temamen nime ve devamen afiye ve husnel hatime bi hurmetin habibike ya ekremel ekremin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım, burada yanlış düşünenleri senin yoluna gelmelerini nasip eyle. Allah'ım, burada yanlış söyleyenleri senin yoluna gelmeyi nasip eyle. Gelmek istemeyenlerin boynuna öyle bir Kahhar ismine indir ki onların boynu secdeden kalkmasın, onların boynu secdeden kalkmayacak duruma gelsin. Ya Rabbi, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sen yüceler yücesisin, yüceler yücesi Allah'ım. Kahhar isminle kötü söyleyenleri, kötü düşünenleri bunların boynuna öyle indir ki yanlış söyleyecek duruma gelmelerine bir daha düşmesinler ya Rabbi. Senin ismin yüceler yücesi olan Allah'ım. Burada herkes küfür ediyor, herkes yanlış söylüyor, herkes kendinden geçmiş durumda. Bunları ıslah eyle, ıslah eyle, ıslah eyle, ıslah olmasa da Kahhar ismine kahrı perişan eyle. Bu sosyal medyayı kirletenleri de bir an önce ıslah olmalarını nasip eyle. Gözlerinin açılmasını, akıllarının kendine gelmesini nasip eyle ya Rabbi. Sen istersen her şeyi var edersin, istersen sen her şeyi yok edersin. Bizleri yoktan var eyledin, yoktan da var edeceksin. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Buradaki köpeklere fırsat verme ya Rabbi. Bunları köpeklikten ya kurtar, adı üstünde tavşanmış. Tavşan devamlı yorum yapıyor. Allah tavşanlıktan kurtarsın önce kardeşim seni. Tavşan olma. Tavşanı tazılar yer. Anladın mı? Yola gel, yola. Yola gel kardeşim. Sosyal medyayı kirleterek bir yere varamazsınız. Ben ezber yapacağım kardeşim. Ezber yapmak isteyen beni dinlesin. Ezberi yapmak istemeyen, dinlemek istemeyen gitsin başka yere. Köpekleşmesin burada. Tavşan gibi birileri var burada. Hala yanlış yanlış ifadeler kullanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede kalmıştık? 6 sayfa, 6 tane sure ezberlemiştik. Onları tekrar yapalım kardeşlerim. Bugün onları vereceğiz. Allah'ın izniyle. Kul ya eyyühel kafirun, Kul ya eyyühel kafirun, Kul ya eyyühel kafirun, La abidu ma tabidun, La abidu ma tabidun, La abidu ma tabidun, La abidu ma tabidun, ve la entum abidune ma Ve la entum abidune ma abud. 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 Ve la entum abidune ma abidtum. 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 Ve la entum abidune ma abud. Ve la entum abidune ma abud. Ve la entum abidune ma abud. Lekum dinukum veliyedi. Lekum dinukum veliyedi. 6 ayeti kerimeden oluşuyor. İnşallah aklımızda tutarız, ezberimizi yapmış oluruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ezber yapalım kardeşler. Kur'an-ı Kerim'i unutmayalım. Ezber yapalım. Ezber yapalım ki yanlışlarımızı telaffuz ederseniz burada söyleyin. Biz de yanlışımızı burada bilelim. Kelime yanlışı çıkabilir. Bazen ezberimizde olup yanlış söyleyebiliriz. Onun için söylerseniz sizden Allah razı olsun. Allah ne dileğiniz varsa versin. Bana bir kelime öğreteni ne demiş Hazreti Ali radıyallahu anh? Ben demiş ona
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
sabah ezanı okunacak. Sen dinini gizli yap kardeşim. Tavşan. Tavşan mısın? Tavşanca mısın? Ben açık açık yapmak istiyorum. Sen rahatsız ediyorsa kapatabilirsin. Başka yollara git, başka yollara git kardeşim. Biz böyle ders çalışacağız Allah'ın izniyle. Sosyal medyada her türlü pisliği yapanlar yapıyor. Biz bunu yaptığımı rahatsız oluyorsanız gidebilirsiniz. Bizim sizin gibilere ihtiyacımız yok Allah'ın izniyle. Biz elimizden geldiği kadar İslamiyet'in yayılması için elimizden geldiği kadar hizmet etmek istiyoruz. Yeter ki siz de hizmet edin. Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını veya mealini İngilizceye çevirin, Filipince'ye çevirin, Almanca'ya çevirin, Fransızca'ya çevirin. Yayınlayın. Kardeşim yayınlayın, yayınlayın. Tebliğ yapmak öyle bir güzel bir şeydir ki bir tane Müslüman edebilirsen Allah seni onunla mukafatlandıracak. Ama yapabilirsen yapar, yapmaya çalışmanız lazım. Allah yapanlardan olmayı nasip eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abidu ma tabidun ve la entum abidun ma abid ve la en abidu ma abidtun ve la. Bak yanlış okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abidu ma tabidun ve la entum abidun ma abid ve la en abidu ma abidtun ve la entum abidun ma abid lekum dinukum veliyedi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abidun ma tabidun la abidun ma tabidun ve la entum abidun ma abid ve la en abidun ma abidun ve la entum abidun ma abid lekum dinukum veledi. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abidun ma la abidu ma tabidun la abidu ma tabidun ve la entum abidun ma abid ve la en abidu ma abidun ve la entum abidun ma abid lekum dinukum veliyedi. Allahu Ekber. Veliyedin. Veliyedinmiş. Lekum dinukum veliyedin. Bismillahirrahmanirrahim. Oyun oynamayın. Tebliğ yapın kardeşlerim. Oyun dediğin ne ki dünyada biz dünyaya ikinci defa gelmeyeceğiz. Oyun oynamayın. Tebliğ yapın. Kur'an-ı Kerim'in mealini Filipince'ye çevirin, İngilizce'ye çevirin, Fransızca'ya çevirin. Kanalınızda yayınlayın. Bir tane insan Müslüman olmuş olsa Allah sizi mükafatlandıracak ya. Sizin sayenizde bir tane Müslüman olsa Allah sizi mükafatlandıracak. Oyun dediğin ne ki ya? Dünyada oyun dediğin ne ki ya? Dünya oyun eğlence.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la abidu ma tabidun ve la entum abidun ma abid ve la en abidu ma abidtun ve la entum abidun ma abid lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zâe nasrullahi vel fethu ve râeyten nâsi yedhulûne fî dinillahi efvâca ve sabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba. İzâ zâe nasrullahi vel fethu ve râeyten nâsi yedhulûne fî dinillahi efvâca ve sabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zâe nasrullahi vel fethu ve reyten nâsi yedhulûne fî dinillahi efvâca ve sabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elim neden oynuyor kardeşlerim? Bunu da size söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de okuduğum surenin ayetleri kaçtaysa onu parmaklarımla hesaplayarak okuyorum. Okuyup okumadığımı o ayeti anlamaya çalışıyorum. Bunu siz de anlayın ki yanıldığınızda, ayet-i kerimeyi eksik okuduğunuzda ayet eksik çıkacak çünkü. Mesela Gülya'yı okuduk.
Bu kaç ayetti? 6 ayetti değil mi? 6 ayeti parmaklarımızla hesaplayarak okursak yanlış okumayız. Bir tane ayeti eksik okuduğumuzda parmaklarımız eksik çıkacak. Onun için yanılmazsın. Fazla söylersen o zaman da fazla çıkacak. Bir ayeti fazla söylemiş olsa hesaplayarak okursan yanılmazsın Allah'ın izniyle. Eğitimi hocadan alıyorum. Bu ezberi hocamız geldiği zaman sabahleyin veriyoruz. Allah'ın izniyle. Şimdiye kadar okuduklarımın çoğunu yanlış okumaya başlamışım. Onun için hocanın yanında diz çökmemiz lazım. Ne kadar yaşın olursa olsun Allah'ın izniyle hocanın yanında diz çökeceğiz kardeşlerim. Bak, Bakara suresini biliyorduk, unuttuk. Tebareke'yi biliyorduk, unuttuk. Amme'yi biliyorduk, unuttuk. Yasin-i Şerif'i unuttuk. Namaz surelerini unutmuşuk. Tekrar olmadıktan sonra her şey unutuluyor. Tekrar edilmesi gerekiyor her şeyin. İnsan bir makinedir. Devamlı çalışırsa paslanmaz. Çalışmasa benim gibi paslanır, çürümeye yön tutar, hepsini unutmaya başlar. Onun için tekrar etmemiz lazım Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç sureden olur? Ayet-i kerimeden oluşuyor bu. 3 ayet-i kerimeden oluşuyor bak. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zâ enesrullâhi vel fethu ve reyten nâsi yedhulûne fî dinillâhi efvâzâ ve sabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zâ nesrullâhi vel fethu ve reyten nâsi yedhulûne fî dinillâhi efvâzâ ve sabbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Geldim, geldim. Yavaş, kapıyı kıracaksın Allah'ın izniyle. Sakin ol, sakin ol. Dur, geliyorum, dur. Allah Allah.
Yavaş yavaş, kapı gitti kapı.